Merhaba çocuklar, eğlenceli bir oyunla karşınızdayız. Bu oyunumuz da çok eğlenceli. Ben size oyunumuzu anlatmadan önce oyunumuza başlayalım. Oynayarak görün. Ben 6. levele kadar oynadım. Hadi şimdi diğer levelleri birlikte oynayalım. Vay, şöyle. Şunları toplayalım. Alamaz, çarptık. Şuradan tekrar devam edelim. Tamam, bir sürü tuğla topladık. Şimdi bu aldığımız tuğlaları buraya inşa ediyoruz. Bakalım ne inşa edeceğiz. Şöyle yerleştirelim. Tık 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 tık. Acaba bu bir kaleye benziyor ama ne acaba bu? Şimdi tekrar alalım. Geçerken birazını, boşluklardan geçerken birazını bırakmak zorunda kalıyoruz. Çünkü kendimize köprü oluşturuyoruz. Yine bayağı topladık. Hadi bakalım şimdi devam edelim. Vay evet, bu bir kale. Kale oluşturduk. Şimdi şöyle şurada dursun. Şimdi oluşturduğumuz kaleyi devireceğiz. Tamam. Tamam ama şöyle doğru bir seçmemiz gerekiyor. Tamam şimdi vay birazını devirdik. Birazını daha devirdik. Hop. Şöyle koyalım. Sadece burası kaldı. Şöyle seçelim. Şöyle de seçelim. Orasını da devirdik. Şimdi sadece burası kaldı. Şöyle seçelim. Bir de böyle seçelim. Tamam. Hepsini devirdik. <laughs> Çok güzel. Çok eğlenceliydi. Evet, bu leveli de tamamladık. Bir sürü paramız oldu. Şimdi şöyle gidelim bakalım. Hop.
Ne kadar toplamışık bakalım. Ne kadar uzunlukta yapmışık. Tamam. Şimdi tuğlalarımızı toplamaya devam edebiliriz. Hadi önümüzde engeller var. Engellere çarpmadan tuğlalarımızı toplayalım. Önümüzde duvar engelleri var. Aa, şuradan şöyle gidelim de. Au. Tamam, yetti. Tuğlalarımız yetti. Bakalım karşıya ne kadar tuğla götürebileceğiz. Vay, bayağı getirdik. Yaşasın. Hadi şimdi bunlardan şeklimizi oluşturalım. Ne yapıyoruz acaba buraya? Eve benziyor ama bakalım ev mi? Birazını tamamladık. Hadi gidelim şimdi biraz daha tuğla alalım. Biraz daha tuğla alıp geri dönelim. Ve diğerlerini de oluşturalım. Tamam, hadi şimdi geri kalanını da inşa edelim. Vay, bu bir apartmana benziyor. Sandıklarımızı açalım bakalım. Bu sandığımızdan para topladık. Bu sandıktan karakteri bulduk. Buradan da para topladık. Şimdi tuğlalarımızı toplamaya devam edelim. Vay, oradan zıpladık. Hiç tuğla boşlukta tuğla kullanmadan geçtik. Oraya da yakalanmadık. Çok iyi oldu. Ay, yine bir sürü tuğlayla geldik. Hadi inşaatımızı tamamlayalım. Vay, buraya bir apartman yapıyoruz. İki katlı bir ev. Çatısını da tamamlayalım. Tamam, tamamladık. Vay, şimdi bakalım seçelim. Ve inşaatımızı devirelim. <laughs> Çok eğlenceli, çok güzel. Şurayı seçelim. Ve şurayı seçelim. <laughs> Az kaldı. Hadi bakalım buraya da şurayı seçelim. Ve burayı seçelim. Aşağısı kaldı. Şöyle şurayı seçelim. Ve burayı seçelim.
Hepsini devirebildik mi? Devirmiştik hepsini. Aşağıda sadece birkaç tane kaldı. Tamam, hepsini devirdik. Çok güzel oldu. Bir bakalım şimdi. Diğer binamızı oluşturmak için bunları toplamamız gerekiyor. Oo, saat bakmayın değil. Neredesiniz? Neredesiniz? Tuvalet kağıtları. Sizleri toplamam gerekiyor. Ama çok az topladım. Ne kadar toplamışım acaba? Bitişe geldik. Acaba ne kadar toplamışım? Az topladım. Şimdi tuğlalarımızı toplayalım. Burada da çok boşluklar var ve tuğlalarımız çok fazla gidiyor. Burada bir sürü tuğla var. Hepsini alabilirsek. Ay, oraya çarptık. Olamaz. Olsun, tekrar baştan başlarız. Şunları alalım. Hop, kenara. Çarpmamaya dikkat edelim. Hop, böyle devam edelim. Buradan devam edelim. Burada da bir sürü var. Bunları da alalım. Devam edelim. İyi gidiyoruz. Hop hop, devirmeyelim. Burada bir sürü var. Bunların hepsini alalım. Birkaç tanesini alamadık ama olsun. Bir sürü tuğlayla geldik. Hadi inşaatımızı tamamlayalım. Şimdi ne yapıyoruz acaba? Bunları devirmek de çok eğlenceli oluyor. Şimdi biraz daha tuğla toplayalım. Bakalım inşaatımızın hepsini tamamlayabilecek miyiz? Ama engelleri de aşmamız gerekiyor. Şöyle devam edelim. Şu an iyi gidiyoruz. Çok az tuğlamız kaldı. Şuradan gidelim. Hop. Ay, çok az tuğlayla geldik bu sefer. Ama yollarda çok boşluklar vardı. Burada bir adam oluşturuyoruz sanırım. Şimdi tekrar biraz daha tuğlaya ihtiyacımız var.
Hadi bakalım tuğlalarımızı toplayalım. Vay, bir sürü topladık. Şöyle gidelim. Hop, engelleri de aşalım. Paraları da toplayalım. Çok boşluklar var ve biz aldığımız, topladığımız tuğlaların çoğunu yolda bırakıyoruz. Hoplayalım. Buradan da hoplayalım. Aa, gene çarptık orada. Demek ki o zaman tuğlalarımızı kullanarak yol yaparak gitmemiz gerekiyormuş. Tamam, bir sürü tuğlayla gelmeyi başardık. Hadi bakalım şimdi inşaatımızı oluşturalım. Buraya bir insan yapıyoruz. Ama hepsini yine tamamlayamadık. Birazı kaldı. Gidelim o zaman birazcık daha tuğla toplayalım. İnşaatımızı oluşturalım. Bir sürü tuğla topluyoruz ama o tuğlaları yolda bırakmak zorunda kalıyoruz geçerken. Hop şöyle. Yine bir sürü tuğlamızı bıraktık. Şu an az sayıda tuğlamız kaldı. Oo, bir sürü tuğlayla geldik. Yaşasın. Hadi bakalım inşaatımızı tamamlayalım. Ay, buraya bir adam oluşturduk. Şimdi devirelim bakalım. Şöyle önce alta nişan alalım. Vay, süper. Hepsini devirdik bir vuruşta. Çok güzel oldu. Tamam, o zaman bu oyunumuzun da burada sonuna geldik. Çok eğlenceli, farklı, güzel bir oyundu. Bir sonraki oyunumuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın çocuklar.